Bugün dokuz Nisan iki bin yirmi dört, Ramazan ayının son günündeyiz. Şimdiden tuttuğumuz oruçlar, ibadetlerimiz kabul olsun diyelim. Hayırlı bayramlarımız olsun diyelim. Bahçede bir bayram bakımı yaptık. E, bunların da ihtiyacı var. İyi oldu. Bunlar limon selvilerimiz. iki yaşını doldurdu. Çok güzel gelişiyor. Ben bunları çok seviyorum. Hem rengi hem koku olarak çok çok farklı. Şunlar bizim Uşak'ta buna Urfa deniyor. Nasıl bir şeyse. Ee, Adana, Dörtyol, Hatay, Mersin tarafında mezarlıklara dikerler bunları. Mezarlık çiçeği de deniyor. İşte soğan, bezelye. Hanım yapmış onları. Suladık biraz. Burada da sarımsak doğal ve taze olarak hemen ihtiyaç olduğunda koparıp götürüyoruz. Köyde durmanın bir avantajı da bu. Ve güllerimiz. Burada yaklaşık yirmi üç farklı renkte, cinste güllerimiz var. İşte ıspanak yapmış hanım. Marullar yetişiyor. Burada hanımeli, iki tane, üç tane farklı tür hanımeli var. Çok müthiş kokuyor bunlar. Rengi, kokusu çok farklı bunların. Evet. Kış armudumuz. Evet, bu da deveci armudumuz. Ayvalar. Yaklaşık burada on beş on altı çeşit meyvemiz var. Burada amacımız öncelikle onların yeşilliğini görmek, o güzelliğini. Yani yiyebilirsek de meyvesinden yemek yiyoruz da yani çok şükür. Aşı yapmıştık burada eriye iki üç çeşit. Bu çok fazla uzadı, değişik bir hal aldı. Onun için kestik, aşı yaptık. İnşallah iyi olacak. Tabii ki bahçe deyince de bence bahçenin iki vazgeçilmezi çimler ve güller. Çünkü aylar boyunca onları görebiliyorsunuz, hissediyorsunuz. Bizim de çimlerimiz var. Bakmak lazım tabii ki. Ee, en önemlisi zamanında biçmek, sulamak, tabii ki gübrelemek de. Ben yılda bir defa gübre veriyorum. Aslında iki defa da verilse olur. Evet. Eve geliş yolumuz. Bizim Mart ayında başlıyor burada canlılık. Önce sümbüllerle. Nergislerimiz vardı. Onlar geçti. Pardon. Nergis, sonra sümbül, sonra laleler geliyor. Artık sümbüllerin son zamanları ve laleler başladı. Buraya da çocuklara, torunlara beşiklerini kurduk. Hamamız. Sarı laleler. Sana sarı laleler aldım çiçek pasajından diye bir şarkı vardı değil mi? Böyle. Evet, köyde durmak, bahçe bakımı biraz yorucu ama böyle güzelliğini karşılığında görünce insan işte iyi ki de köyde duruyoruz diyor. Evet, hepinize hayırlı ve mutlu bayramlar diliyorum.